Evet, geldik üst solunum yollarındaki rahatsızlıklarımıza. Bu aslında hep var biliyor musunuz? Hepimizin zaman zaman yakalandığı bir rahatsızlık. Özellikle sigara ya da alkol kullananlar tabii ki daha çabuk yakalanıyorlar üst solunum yollarındaki rahatsızlıklara. Üst solunum yollarıyla alakalı problemi olan kişilere bu üç ürünümüzü kombinleyebilirsiniz. Tadından yenmez, ultra değil, double ultra lüks bir otelde yaşamış olursunuz. Ve yaşam kalitenizi de kesinlikle yükseltmiş olursunuz. Beta-glukanla başlayalım. Beta-glukan bağışıklık sisteminizi mutlaka ki güçlendirir. Aslında beta-glukanın içerisinde yine kendi bitkisi olan beta-glukanı kapsıyor içerisinde. Ve birçok rahatsızlığa da iyi geliyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Hatta yine birazdan beta-glukanı şeyde göreceksiniz. Egzama mantarı olan kişilere de öneriyorum ben. Çünkü ne zaman çıkıyor o tip problemler? Bağışıklık sisteminiz çöktüğünde mutlaka vücudunuzda bir şeyler çıkar. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamız gerekiyor. Özellikle kış aylarında. Ben grip aşısı olmayayım diyen arkadaşlarım, ben öksürmeyeyim, ben hapşurmayayım, bana bir şey olmasın. Hele de bizler, takım arkadaşlarım, ekip arkadaşlarımız, liderlerim, hele bize hiçbir şey olmaması lazım. Çünkü devamlı anlatıyoruz. Devamlı anlatıyoruz. İşimiz anlatmaktan geçtiği için bizim kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Sesimizin tonunun hiç değişmemesi. Ben burada size anlatırken hapşursam, öksürsem, burada bir gıcık görseniz sen kullanmıyor musunuz demez misiniz bana? Onun için siz de lütfen işinizi üstünüze giyiniz. Kullanınız, kullandırınız beta glukanımızı. Artı beta glukanı çocuklar da kullanabilir. Rahatlıkla çocuklarımıza da kullandırabiliriz. Çünkü bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için en önemli ürünlerimizden bir tanesidir. Yine eğer çok kilolu danışanlarınız var ise onlara kilo kontrol programında mutlaka önerin. Çünkü onların bağışıklık sisteminin hiç aşağıya düşmemesi gerekiyor. Geldik C vitaminine. Evet, hepimizin derdi yine değil mi? Bağışıklık sistemim güçlü olsun. Herkes bunu söylüyor bize. Benim bağışıklık sistemim güçlü olsun, güçlü olsun. Derdimiz bu. Ama o zaman güçlendirmek için bunlardan kullanmamız gerekiyor. En çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Ben sigara kullanıyorum, ben sigarayı bırakamam, ben alkol kullanıyorum, sakın bana bırak deme. Böyle bir yetkimiz benim hiç yok, sizlerin de yoktur. Ama diyoruz ki bizler, eğer sigara kullanıyorsanız, mutlak suretle alkol kullanıyorsanız, bedeninizin arınma çalışması için, hani bedeni detoksluyorsunuz ya detoks programlarıyla, Kullandığınız sigarayı nasıl yok edeceksiniz verdiği tahribatı? C vitaminiyle. Günde bir kere aç karnına almanız yeterli olacaktır. Artı enfeksiyon savar ve örneğin C vitaminimiz o kadar güçlü ki günde akşama kadar bir tane aldığınız C vitamini akşama kadar içtiğiniz sigaranın tahribatını ortadan kaldırmış olacak. Yine kış ve yaz aylarında her türlü bağışıklık sistemimizi korunmada, ille de kış ayları değil, devamlı kullanmamız gereken bir tabletimiz C vitamini. Astım, bronşit, cildinizin güzelleşmesini istiyorsanız, Ayşe Hanım ve benim gibi parlak olsun diyorsanız lütfen kullanın ve kullandırın. Bizler günde bir tane mutlaka kullanıyoruz ve özellikle yaz aylarında üst solunum yollarıyla ilgili bir probleminiz olduğunda kıştan daha çok inatçı oluyor. Bir türlü gitmiyor. Gitmemesi için gerçekten kullanalım. Bugün Adana inanılmazdı. 43 gösteriyordu arabada. İnanılmayacak bir sıcak vardı. İşte hani bazen şöyle deriz takım arkadaşlarım ve diğer ekip arkadaşlarımız. Hava çok sıcak, iş olmaz. Asıl şimdi iş var. Çünkü herkes benim halim yok diyor bana bugün. Herkes ben halsizim, bana bir şeyler içir diyor. İşte buyurun, içebilirsiniz. Burada, tam da karşınızda. Şu anda insanların sizlere çok ihtiyacı var. Sizlerin konuşmasına ve önermelerinize çok ihtiyaçları var. Çünkü herkes halsiz, herkes yorgun, herkes bitkin. Bıraktık kilo kontrolü artık. Halim yok. Hiç keyfim yerinde değil. Hep bugün böyleydi benim karşılaştığım kişiler. Bu şekilde kullandırabiliriz arkadaşlar. Evet, benim bango dediğim ürünlerimizden bir tanesi de kurkuma. Ben onun ismine kurkuma demiyorum. Kanser savar diyorum. Şahane diyorum. Muhteşem diyorum. Çünkü deli sonuçlarım var. Nasıl deli sonuçlarım var? Düşünün ki iltihabik reaksiyonları var. Vücudun herhangi bir yerinde. İlle üst solunum yollarında olması gerekmiyor kurkumayı kullanmanız için. Bir müddet kullanıp, bu da bir müddet dediğim size sadece bir hafta ya da 4-5 gün içerisinde tekrar gidip tahlillerini yaptırıp, tahlillerin normale dönüp, doktorlarımızın bile sen ne kullandın deyip kullanmaya devam et dediği bir üründür kurkuma. Artı zatürre ve bronşitte de rahatlıkla önerebileceğiniz bir üründür kurkuma.
Tamam, iltihabik reaksiyonlar vücudun neresinde olursa olsun önerin. Özellikle üst solunum yollarında da çok çok etkili. Karaciğer enzimlerinde unutkanlık, bunama, Alzheimer, eklemlerin dans etmesi, yine kurkumayı da koyabilirsiniz. Bel fıtığı ya da boyun fıtığı rahatsızlıklarında da ağrılarını azalttığını danışanlarım söylüyor bana. Ben o kombinin içerisine koymuyorum. Kendisi almış oluyor. Ben kullanıyorum. Benim ağrılarımı azalttı kurkuma diyor. Onun için mutlak suretle zaman zaman aralarda rahatsızlanmamak için, hele hele bu sıcaklarda bir rahatsızlığa takılmamak için bu üçlüyü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka kullanın ve kullandırın arkadaşlar. Evet, diğer bölüme geçebiliriz. İşte buraların ekran resmini alabilirsiniz. Yarın bir gün birisi üst solunum yollarımla ilgili bir problemim oldu dediğinde hemen galerinize bakıp ah bu üçlüydü deyip kişiye önerebilirsiniz arkadaşlar.